Programımıza sözlerin en güzeliyle başlayalım istiyoruz. Kur'an-ı Kerim tilaveti için Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu üyesi Salih Akyüz hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم. اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Mescid-i Aksa'yı konu alan uluslararası sempozyumumuzun ev sahipliğini yapan Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürü Remzi Bircan'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Uluslararası Kudüs ve Mescid-i Aksa sempozyumumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah Celle Celaluhu bütün eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir.
جئناكم من القدس، القدس التي وإن بعدت المسافة بينها وبينكم، إلا أنني على يقين أنها تسكن قلب كل واحد وواحدة منكم، كما تسكن قلوب ملايين المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها.
القدس التي هي في عقيدتنا جزء من الدين.
Filistin Devlet Başkanı, Dini Başdanışmanı Mahmut El Habbaş, teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve bir diğer konuğumuzu yine Filistin'den çok kıymetli bir konuğumuz, Filistin Kudüs İşleri Bakanı Ferdi Arafat Selim El-Hıdmi Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
فكيف لنا أن ننسى المواقف التركية الداعمة لقضيتنا العادلة؟ وكيف لنا أن ننسى المواقف المشرفة لفخامة السيد الرئيس رجب طيب أردوغان؟ وكيف لنا أن ننسى الدماء التركية التي سالت دفاعا عن أرض فلسطين؟ لقد جاء توقيت هذا المؤتمر في وقت اشتدت فيه الهجمة الاحتلالية والتهويدية إزاء القدس الشريف، حيث لا حدود لهمجية المحتل ولا رادع لطغيانه ومخالفته لشتى القوانين والأعراف الدولية والإنسانية، حيث طالت ممارسات الاحتلال البشر والحجر والشجر، بل وحتى الموتى في قبورهم وتوابيتهم، في مشاهد يندى لها الجبين وسيسجلها التاريخ كشاهد على الوجه الحقيقي للاحتلال وممارساته.
Ve hitaplarını gerçekleştirmek üzere muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın kürsü teşriflerini arz ederim.
Bugün önemli bir program vesilesiyle bir aradayız. Kudüs meselemizi konuşacağız. Yüce Rabbimden sempozyumumuzun hayırlı neticelere vesile olmasını niyaz ediyorum. Kudüs'ü konuşmak sadece bir şehri konuşmak değildir. Kudüs'ü konuşmak insanlığın geleceğini konuşmaktır. Dünya barışını konuşmaktır. Kudüs'ü konuşmak İslam ümmetinin izzetini konuşmaktır. Değerli katılımcılar, kıymetli kardeşlerim, Mescid-i Aksa ve çevresi Allah tarafından İsra suresinin ilk ayetinde Estaizu billah Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel ahiril ayet, bu ayetiyle mübarek kılınmıştır.
Kudüs vahyin coğrafyasıdır. Müslümanların aralarında fark gözetmeksizin iman ettikleri Nebiler şehridir. Hz. Adem Aleyhisselam'dan itibaren nice peygamberin aziz hatırasını barındıran kutlu ve mübarek bir beldedir Kudüs. Hz. İbrahim ve Hz. Lut'un hicret ettiği mübarek mekandır Kudüs. İsmail ve İshak Aleyhisselam'ın doğduğu, yaşadığı ve vefat ettiği beldedir. Hz. Yakup'un imtihan edildiği, Hz. Yusuf'un kuyuya atıldığı ve tıpkı babası Yakup gibi vefat ettiğinde defnedildiği yerdir Kudüs. Bir ömür Hz. Musa'nın Hz. Harun'la birlikte yol kat ettiği kutlu şehirdir Kudüs. Talut'un uğruna mücadele ettiği, Hz. Davud'un fethettiği kutsal topraktır Kudüs. Kudüs, Hz. Süleyman'ın mülkünün en parlak incisidir. Hz. Meryem'in adandığı mescidin ve büyüdüğü mihrabın merkezidir Kudüs. Hz. Zekeriya'nın ilahi ikrama eriştiği, Hz. Yahya ile müjdelendiği kutlu yerdir Kudüs. Hz. Zekeriya ve Hz. Yahya'nın canlarını imanlarına şahit kılarak şehit düştükleri topraktır Kudüs. Hz. İsa'nın yaşadığı, doğduğu, yaşadığı, vefat ettiği ve tebliğde bulunduğu mukaddes şehirdir Kudüs. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra gece yürüyüşünü yaptığı menzili ve göğe yükselişinin, miracının başlangıcı olan mübarek şehirdir Kudüs. Mescid-i Aksa, Müslümanlar için Mescid-i Haram'dan sonra yeryüzünün en kıymetli mabedidir. Harem-i şeriftir, dokunulmazdır.
Diğer adıyla Beytül Makdis, mukaddes evdir Kudüs, Mescid-i Aksa. Bu mukaddes ev, Müslümanlar için her türlü meşakkatin göze alınarak yolculuk yapılmaya değer görüldüğü üç mescitten biridir. Sevgili Peygamberimizin ifadesiyle La tüşeddur rihal illa ila selâseti mesacid el mescidil haram vel mescidil rasul vel mescidil aksa. Üç mescit için ibadet maksadıyla yolculuğa çıkılabilir. Mescid-i Haram, şu benim mescidim, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz birçok hadisi şerifte Mescid-i Aksa ve çevresinin faziletlerine, oraya ziyaretin ve hizmetin önemine temas etmiştir. Biz de yıllardan beri Kudüs sevdasıyla yapmış olduğumuz her toplantıda, her zirvede, her sempozyumda dünya Müslümanlarının, İslam aleminin Kudüs'te daha çok görünmesini, Kudüs'e olan aidiyetini ortaya koymaları için her vesileyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesini paylaşıyoruz. Özellikle Kudüs ziyaretlerinin artırılması için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Peygamber Efendimizin kendisi de Kudüs'e karşı daima büyük bir özlem duymuştur. Bu doğrultuda Filistin topraklarına yönelik diplomatik ve askeri girişimlerde bulunmuştur. Ashab-ı kiram da bu mukaddes beldeye yoğun ilgi göstermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından 638 yılında Kudüs fethedilmiştir. Kudüs'ün fethi kutsiyetine yaraşır bir şekilde kan dökülmeden gerçekleşmiştir. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh bizzat Kudüs'e gelerek şehri teslim almıştır. Hazreti Ömer tarafından şehrin sakinlerine din hürriyeti ve güven içinde yaşayacaklarına dair yazılı eman verilmiştir.
Kudüs, Hazreti Ömer'in fethiyle huzura kavuşmuştur. Müslümanlar Kudüs'ü adaletle ve merhametle yönetmiştir. Kendisinden olmayanı ötekileştirmeden, herkesin canına, malına, inancına saygı duymuştur Müslümanlar. Hatta gayrimüslimler aralarındaki anlaşmazlıkların çözümünde İslam'ın adaletine sığınmışlardır. Değerli kardeşlerim, kıymetli katılımcılar, Kudüs'ün diğer adı Darüsselam'dır. Selamın, selam yurdu, barışın yurdu. O barış şehridir. Kudüs, Müslümanların hakimiyetinde asırlarca özgürlüğün ve adaletin en güzel örneği olmuştur. Şehir Müslümanlar tarafından imar edilmiştir. Kudüs her zaman Müslümanların elinden çıksa, Kudüs ne zaman ki Müslümanların elinden çıksa, harabeye dönmüş, yıkılmış ve yakılmıştır. Müslümanların idaresinde 5 asra yakın güvenli bir şehir olan Kudüs, 1099'da Haçlıların eline geçince Selahaddin Eyyubi'nin destansı zaferiyle tekrar fethedilmiş ve mukaddes şehirde insanlar yeniden huzur ve güven içerisinde birlikte yaşamışlardır. Kudüs 16. asırda Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçmesiyle en parlak dönemini yaşamıştır. Osmanlılar Kudüs'ün imarında büyük bir gayret göstermişler. Vakıflar, medreseler ve kütüphaneler kurmuşlar. Ve Osmanlı Devleti Mescid-i Aksa'ya hizmet etmeyi en önemli ve öncelikli görev saymıştır. Müslümanların idaresi altında tam bir altın çağ yaşayan barış ve huzur şehri Kudüs, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İslam coğrafyasının işgaliyle bu özelliğini maalesef kaybetmiştir. Bugün Kudüs yine işgal ve zulümle anılır olmuştur. Kudüs'ün kutsiyetine ihanet edilmiştir. Yine acının, sıkıntının, gözyaşının merkezi haline gelmiştir Kudüs.
İşgal edilen Filistin topraklarında Kudüs'ün kadim değerlerle bağları kopartılmaya çalışılmaktadır. Tarihi mekanları tarumar edilmektedir. Yerli halkın tüm imkanlarına el konulmaktadır. Çeşitli baskı ve uygulamalarla Müslümanlar şehri terk etmeye zorlanmaktadır. Her türlü hak ve özgürlükten mahrum bırakılmaktadır Müslümanlar. Filistinli Müslümanların evleri yıkılıp iş yerleri kapatılmakta, tarım arazileri işgalciler tarafından yakılmaktadır. Bugün Mescid-i Aksa sistematik saldırılarla karşı karşıyadır. Halbuki Allah'ın mescitlerine zarar veren ve müminleri ibadetten alıkoyanlar hakkında Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve men azlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkara fiha ismuhu ve sa'a fi harabiha ve sa'a fi harabiha ulaike ma kana lehum en yedhuluha illa khaifin. Lehum fid dünya khizyun ve lehum fil ahireti azabun azim. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların harap olması için çalışandan daha zalim kim olabilir? Aslında bunların oralara ancak korka korka girmeleri gerekir. Böyleleri için dünyada zillet, ahirette ise büyük azap vardır. Filistin'i ve Kudüs'ü işgal etmek aslında sadece bu bölgede değil, bütün yeryüzünde kaos çıkarmaktır. Kargaşayı körüklemek, savaştan beslenmektir. Kudüs gibi tarih boyunca insanlığı kucaklayan bir şehirden Müslümanları çıkarmaya çalışmak, aslında tüm insanlığın hukukunu tanımamaktır. Barışı, huzuru ve insanlığı katletmektir. Bunun için Kudüs'ün esaretini meşrulaştıracak her söylem, vicdana, varoluşa, tarih ve kültüre karşı işlenmiş bir insanlık suçudur.
Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, Kudüs İslam'ın yurdudur. İslam medeniyetinin tarihsel bilgi ve değerler hafızasıdır Kudüs. Kudüs sıradan bir toprak parçası değildir. Kudüs ve Mescid-i Aksa bize Peygamberimizin emanetidir. Emanete sahip çıkmak imanımızın gereğidir. Kudüs, Müslümanların ve insanlığın önünde bir vicdan, hukuk ve ahlak imtihanıdır. Kudüs, bizi vahdete ve her alanda birlikte çalışmaya davet ediyor. Dolayısıyla tüm İslam dünyasında bütün mümin yürekleri birleştirecek çalışmalara hız vermeliyiz. Kudüs bilincini en güçlü hale getirmeliyiz. Bilmeliyiz ki Kudüs özgür oluncaya kadar hiçbir çalışma yeterli olmayacaktır. İslam coğrafyası olarak güçlerimizi birleştirdiğimizde, bu gücün farkına vardığımızda ve kendimize güvendiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Bugün birileri mazlum ve Müslüman coğrafyaları sömürdüğü için zengin olmuştur. Bu coğrafyaların insanları arasına fitne ve tefrika tohumları ekip vekalet savaşları çıkardıkları için ikballerini tahkim etmektedirler. Öyleyse yapılacak en önemli şey bu coğrafyalara beraberce sahip çıkmaktır. Güçlü ve müreffeh bir İslam dünyası sadece Müslümanların değil, aynı zamanda bütün insanlığın huzur ve güvenini de temin edecek hak, hukuk, adalet, emniyet arayan insanlığın vicdanı ve umudu olacaktır. Muhterem kardeşlerim, kıymetli misafirler, bizler dün olduğu gibi <clears throat> bugün de hakkın, haklının ve mazlumun yanında olmaya, zalimin ise karşısında durmaya devam edeceğiz inşallah. Mazlumlara umut olmaya her zaman olduğu gibi yine devam edeceğiz. Bizler her daim Filistin halkının yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. İnanıyorum ki bu sempozyum Kudüs ve Mescid-i Aksa konusundaki farkındalığa önemli katkılar sunacaktır.
Tebliğ ve müzakereleriyle sempozyuma destek olan, teşrifleriyle bizleri onurlandıran, başta Filistin'den teşrif eden bakanlarımız olmak üzere herkese şükranlarımı arz ediyorum. Bu sempozyumun düzenlenmesinde başta Hac ve Umre Genel Müdürlüğümüz olmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığımız mensuplarına katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve sözlerimi Kudüs şairi merhum Nuri Pakdil üstadımızın, öyle zannediyorum ki bu kürsüden, bu sahneden de çok kez okuduğu şu mısralarıyla bitiriyorum. Ben Kudüs'ü kol saati gibi görüyorum. Kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirmesin. Buz tutar, gözün görmez olur. Gel anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Hacı Bayram Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Eldar Hasanoğlu'nu açılış konferanslarını vermek üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Böyle bir güzel konferansı, sempozyumu düzenlediği için İslam dünyasının en önemli davalarından birini terennüm eden Kudüs'ün hakkında böyle bir sempozyum düzenlediği için ve ayrıca bana konuşma imkanı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de Kudüs'le ilgili çalışmalar zengin bir birikim oluşturmuştur. Özellikle monografik çalışmalar, makaleler, yapılan tezler, yüksek lisans ve doktora tezleri neticesinde Türkiye'de Kudüs'le ilgili ciddi bir birikimin oluştuğunu söyleyebiliriz.